Evet Sayın Bölükbaşı, siz bölgedeki durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Ben tabii diğer yorumculardan bir hayli ters bir noktada kalacağım muhtemelen görüşlerimde. Zira yorumları dinlediğim
Olsun, görüş farklılığı iyidir zaten. Hı hı.
zaman yani kafamda şöyle bir tablo oluştu. 8 Aralık devrimiyle birlikte Suriye'de sanırım Türkiye çok büyük bir yenilgiye uğradı. Yani anlatılanlara bakılırsa orada Esed'in ve işte muhaliflerin ve oradaki işte HTŞ'nin ve 20 tane, 30 tane, 100 tane parçalı örgütün var olduğu o destabilize ortam sanki İsrail'in önünde bir tampon olmak için daha iyi bir seçenekmiş gibi bir tablo anlatılıyor. Veya İran'ın ve Rusya'nın adeta bir kuklası olmuş bir çökmüş bir devlet sanki İsrail aramıza daha iyi bir tampon bölge olabilirmiş gibi yorumlar dinledim. İlgimi çekti yani belki de böyledir, belki ben yanılıyor olabilirim ama Suriye'de bugün Türkiye'nin eğittiği birçok ismin, 5-6 ismin bakanlık yaptığı bir kabine iktidara gelmiş durumda. En azından stabilize bir ortam var. Oradaki PYD güçlerinin belki bir devlet yapısı içerisinde karışacağını ve Suriye'nin çeşitli bölgelerine dağıtılabileceğini, buradaki güvenlik kademelerinin, güvenlik bürokrasisinin çeşitli kademelerinde yer alarak o birleşik yapılarını kaybedebileceği ve sisteme entegre olabileceği bir anlaşmadan bahsediliyor. Bugün esir takasıyla ilgili birçok mevzu yaşandı. Ben daha bundan birkaç gün önce Şam'a giden bir Suriyeli arkadaşımla yaptığım programda kendi YouTube kanalım için bu süreci de sordum. Yani bunun nasıl ilerleyip ilerlemediğini, süreçte herhangi bir problem olmadığını ve birkaç ay içerisinde bu sürecin tamamlanacağını, PYD'nin silah bırakacağını ve ülke içerisinde orduya ve polis teşkilatlarına entegre olacağını o da ifade etti. Haliyle şunu sormak lazım. Yani PYD evet orada 60 bin kişilik bir orduya sahip. Bu orduyu karşımızda mı görmek isteriz? Yani İsrail'in yanında mı görmek isteriz yoksa kendi yanımızda mı görmek isteriz? Yani benim bu soruya cevabım elbette İsrail'in yanında değil, benim yanımda İsrail'e karşı olmalarını isterim. Bir de son yıllarda, özellikle son 8-10 yılda Türkiye'de çok
Furkan Bey, o zaman ben de şöyle bir soru sormak istiyorum size müsaade ederseniz. Bu 60 bin kişilik işte terör unsurlarından oluştuğu net olan bu yapının Suriye ordusunun üniformasıyla Suriye ordusu içerisinde olup bize karşı bir girişime girdiği vakit karşımda Suriye ordusunu mu görmek isterim, yoksa bunlar tamamen yalıtılmış, tasfiye edilmiş bir şekilde ortadan kaldırılmasını mı isterim? O risk de var. Ordunun içerisine bunlar girdiği zaman, karşı karşıya geldiğimiz zaman ben muhatap olarak Suriye ordusunu göreceğim.
o
Yani bunun kontrolü nasıl sağlanacak? Bu da bir risk değil mi?
bağlamda ilerleyeceksek HTŞ de Türkiye'de terör örgütü olarak kabul ediliyordu. Bugün Suriye Cumhurbaşkanı HTŞ'nin lideri. Dolayısıyla biz hala HTŞ'yi terör örgütü olarak görecek miyiz yoksa yeni gündemdeki yeni titirlerine, yeni pozisyonlarına göre mi hareket edeceğiz? Geçmişe takılıp kalmamak lazım abi bence. Bu yapı bir zamanlar Amerika'nın uydusu halinde kullanılmış olabilir. Biz kendi yapımız haline getirirsek ve o uzlaşma zeminini bulabilirsek İsrail'e karşı yanımızda yer almasından büyük fayda elde ederiz. Aksi takdirde 80 bin kişilik ek bir güçle savaşmak zorunda kalırız Suriye'de. Bu nasıl bizim çıkarımıza olur onu bilmiyorum artık. Fakat bir şu son 8-10 senede bir Avrasya temelli bir okuma var Türkiye'de. Yani otomatikman sanki bu doğruymuş gibi yapılan bir okuma. ABD şeytandır ve her zaman Türkiye'nin karşısındadır. İran, Rusya ve Çin de bizim dostumuzdur. Yani bunlar bizim aleyhimize hiçbir şey yapmazlar. Yani İran Suriye'de 10-12 yıl boyunca hakim kaldığında bizim oradaki çıkarlarımızı gerçekten gözetti mi? Mesela İran meselelere şöyle baktı mı? İşte Türkiye düşerse veya Türkiye'nin Suriye'de çıkarları etkilenirse benim de çıkarlarım etkilenir. Dolayısıyla ben Suriye'de Türkiye'nin de çıkarlarını gütmeliyim gibi bir politika uyguladı mı? Gördüğümüz kadarıyla uygulamadı. Ama bizden hep şu bekleniyor. Yani İran'ı bir yaşatma derneği gibi davranmamız bekleniyor. Yani sürekli İran'ın çıkarlarını da bölgede gözetmemiz gerektiği bekleniyor. Adeta Suriye'yi İran ve Rusya'nın kontrolüne yeniden verelim ve biz çekilelim gibi bazı tezler ileri sürülüyor. Bunları çok duyuyorum. Acaba bu İran'a ve Rusya'ya bölgeyi terk etmek veya onların etki alanında bırakmaktansa Türkiye'nin bu alanlarda etki alanını kurmasını konuşmak ve bu anlamda bizimle birlikte yürüyecek aktörler hangileri ise, bu Rusya ve İran'sa Rusya ve İran, ABD ve İngiltere ise ABD ve İngiltere, bunlarla masaya oturup bir çözüm süreçleri, bir koalisyon, bir uzlaşma süreçleri mi yürütmemiz lazım? Yani meseleye artık tek kutuplu bakmamak lazım. Yani bir tarafı karşıya alıp bir tarafın kuklası haline gelmemek lazım. Ne tarafla çıkarlarımız örtüşüyorsa onlarla birlikte hareket ettiğimiz, yeri geldiğinde Ukrayna'da bir tarafla, yeri geldiğinde Suriye'de diğer tarafla çıkarlarımızın örtüştüğü boyutta yürümemiz gerektiğine inanıyorum. Türkiye'yi artık edilgen ve söz sahibi olmayan bir politikadan etken bir politika düzlemine çıkarmamız ve bölgedeki hakimiyet alanımızı da artık anlayabilmemiz lazım. Bu sanırım eski alışkanlıklardan kaynaklanıyor ama geçen hafta da konuştuk. Yani Afrika'da bugün Sudan'dan Etiyopya, Somali'ye kadar bir doğu hattında artık hükümet belirleyici bir güç haline gelmiş bir ülkeden bahsediyoruz Türkiye derken. Şimdi bu etki alanını Suriye'de kuramayacağımızı mı söylüyoruz veya şunu mu tercih ederiz? Biz İsrail'e yanaşıp komşu olmak yerine İsrail'in bize yanaşıp Kobani'den komşu olmasını mı tercih ederiz? Yani ben açıkçası savunma hattını Şam'dan kurmayı, Dera'da kurmayı, Lübnan'da kurmayı, Urfa'da ve Kobani'de kurmaktan daha çok tercih ederim. Dolayısıyla bugün Suriye'nin kuzeyinde üslerimiz var. Yakında güneyinde ve doğusunda Irak sınırında üsler kuracağımız bir düzleme gideceksek biz Suriye'de, bence şu anki pozisyon, şu anki en azından denklem bizim açımızdan daha yararlı ve daha avantajlı gibi görünüyor.
Evet.